Suyu kapat artık. Doldu bak. Doldu. Suyu kapatalım. Boşuna akıtmayalım. Yıka.
Kapat.
Tamamdır. Oh, Jessie mi o?
Jessie, bu da Bianca. Bu ne?
Bu Jessie.
Peki bu?
Bu Bianca.
Bu?
Merhaba Bianca. Sen duş mu alıyorsun?
Bu? Peki bu?
O Kuzey.
Peki bu?
Bakayım Kuzey'e. Kuzey hala suyun içerisinde yüzüyor mu Vina?
Hmm.
Hmm.
Jessie de banyoya gidecek.
Tamam, girsin bakalım.
Alikan sen toz oldun diye seni yıkıyorum. Heyecanlı mısın?
Evet Vina, çok heyecanlıyım.
Hem Bebek Vina'nın yenisini alırsak Bebek Vina'dan iki tane olur.
Evet, gerek var mı iki taneye?
Ondan yok. Kuzey seni yakaladım. Vina, Bebek Vina Jessie'den birazcık büyük.
Hmm. Bianca da büyük sanki onlardan.
Sanki Bianca daha küçük. Alikan da daha küçük.
Aa, Alikon bardağın içine bile sığıyorsun. Canım Alikon. Nana'yı da koysana, Nana da yıkansın.
Mama, mama.
Evet. Hadi biraz eğlenin bakalım. Atlayın tekneden, atlayın bakalım.
Bence.
Hoppa.
Ben
Aliko. Hop.
üşüdüm. Üşüdüm, üşüdüm.
Ay, ah, ah, ah. Neden üşüdün Aliko?
Yiyeceğim, üşüdüm. Ben de üşüdüm.
Ay, çok sevimlisin sen ya. Çok tatlısın.
Ben de üşüdüm.
Nana. Yıkadıklarını buraya koyalım. Orada daha çabuk kururlar, olur mu? Hmm, emziklerini de yıkayalım güzelce. Yavaş yavaş tatlım. Minacığım daha yavaş hareket et, olur mu? Emziklerini de yıka. Hep su dökme, emziklerini de yıka. Tamamdır. Kuzey de yıkandı. Siz bugün çok kum oldunuz çünkü. Daha yavaş. Minacığım. Sakin. Evet. Yıkan. Şimdi yıkadığın kim? Bu kim?
Bebek Vina.
Bu bebek Vina.
Bir daha duş alacaklar.
Bu Bianca.
Yine kum olmuşlar.
Yine mi kum olmuşlar? Bu
Evet, eve kum taşımışlar. O kumun içine girmişler.
Jessie, bu Jessie. Eve kum mu taşımışlar?
Kum taşımışlar ve içine içine koymuşlar.
Bu Kuzey.
İçine atlamışlar. Her yeri kum olmuş.
Oo, ne yapmışlar? Çok çılgınlar senin arkadaşların.
Artu'da bazen kabalıklar yapıyor mudur?
Evet, bazen yapıyor, bazen yapmıyor değil mi?
Orada bir park varmış. O parkın içinde kum varmış. O parka giymişler. Giymemiş. Fark etmemişler, giymişler. Bir yerine bir şey batmamış ama kum üstüne kaçmış. O, o yüzden yıkıyorum orayı.
Hmm. Evet, çünkü onlar bugün kinetik kumla oynadılar. Kuzey'in her yeri kum oldu. Ancak fırsat bulabildik. Bianca, oo, çok sevimli değil mi? Bu da bebek Vina. Sonra tabaklarını da yıka, olur mu? Daha yavaş hareketleri.
Bunun adı ne?
Kuzey.
Bunun adı?
Göremedim hangisi? O Aliko.
Peki bu?
Hangisi?
Bu?
Su döktüğün mü?
Hı hı.
O Bianca.
Peki bu?
Bu bebek Vina.
Vina mı?
Evet, bebek Vina.
Bak gözyaşı akıyor. Emziğini getir, emziğini takalım.
Ha, emziğini mi istiyor? Ama bebek Vina, üzgünüm, duş alırken emziğini kullanamazsın tatlım.
Evet. Kullanabilir. Kullanabilir anne. Getir emziğini.
Hmm. Tamam, neredeydi emziği? Neyse ki emziği buradaymış. Bak, al bakalım. Dikkat et.
Bebek Vina sus bakalım, tamam mı?
Ağlıyor mu?
Ağlıyor. Sustu mu?
Neden ağlıyorsun bebek Vina?
Çünkü emziği düşmüş.
Hmm.
Bebek Vina şimdi mutlu oldu mu?
Evet, çok mutluyum Vina. Teşekkür ederim. Ben de emziğimi istiyorum.
Tamam.
Sonra tabaklarını da yıkayacak mısın? Bak.
Çıkacağım.
Evet, yıkamalısın. İstersen bu yiyeceği buradan alalım, mısırı.
Hayır yapma. Onlar oyuncakları.
Buraya koyalım. Tamam. Bunlar oyuncakları mı? Şöyle yapalım. Yere su akmasın, olur mu? Ben de duş almak istiyorum.
Buradan çıkın. Tamam.
Tamam. Ben de tekneden atlayabilir miyim Mina?
Tabii ki.
Wow, çok iyiydi. Onlar yüzmeyi biliyor mu?
Siz biliyor ama birazcık Bianca bebek olduğu için o şampuan çok istiyor.
Hmm, şampuan gözlerini mi yakıyor Bianca'nın?
Yapmıyor.
Emziğini atma öyle, dikkat et. Çok küçük olduğu için bulamayız anneciğim.
Baş gözyaşları akıyor.
Ay Bianca. Neden gözyaşın akıyor?
Emziğini çıkarttık çünkü.
Vina'nın arkadaşları duş alıyor şu anda, değil mi?
Ama ellerlerse bunlar da onların biberonları.
Hmm.
Anne, Bianca'nın biberonu nerede, getirir misin?
Bianca'nın biberonu nerede? Hmm, bakalım nerede? Bir dakika, bulmam gerekiyor. Bunlar olabilir mi? Bak bakalım bunların içerisinde mi? Evet. Bunu alıyorum tekrar.
Onun içinde bebek Vina'nın biberonu da vardı.
Öyle mi? Tamam o zaman. Al bakalım. Kendin bak.
Yok yok.
Ah, bir oturak bulduk. Bianca'nın oturağı. Onu arıyor muyduk biz? Ah, Bianca oturdu. Tamamdır.
Şimdi işletmem bitti Bianca.
Ben de oturabilir miyim oraya?
Tabii oturamazsın sen.
Ben oturabilir miyim Vina?
Ama sen oturamazsın.
Neden?
Çünkü sen ayakların kırılmış.
Aa, çok üzülürüm ama. Ah, ah, ah. İstersen önce duş alsınlar, daha sonra yemeklerini yesinler. Olmaz mı annesi?
Olmaz.
Neden?
Çünkü gözyaşı akıyor.
Hmm, neden peki gözyaşı akıyor?
Baksana. Baksana, can simidini takar mısın?
Tabii ki, ver bakalım.
Hadi sen de
Sen ver bana, ben can simidini takayım. Can simidi olmadan yüzemiyor değil mi küçük olduğu için? Al bakalım can simidi. Atlasın mı suya?
Atlamayacak.
Neden?
Çünkü biberonunu sıkacağım.
Hmm. Onların uyku saati gelmedi mi Vinacığım?
Gelmedi.
Hmm. Oo, onu öyle yapacaksın, sonra gözyaşı mı akacak? Wow, sen bu işi biliyorsun.
Yardım eder misiniz?
Sen önce onu yap bakalım, sonra takayım ben. Bakalım şimdi gözyaşı akacak mı? Çok merak ediyorum.
Akıyor baksana.
Bakayım. <gasps> Gözyaşı akıyor. Ağlama Bianca. Neden ağlıyorsun? Annen yanında. Bak duşunu da aldırıyor sana. Havuza götürdü seni. Aa.
Hmm, ben.
Da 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 da.
Şu an ne yapıyorsun merak ediyorum.
Bekvina'nın suyunu doldurdum.
Hmm, ne yapacaksın peki? Gel bakalım, gel, gel.
Onun da gözyaşını aklayacağım.
Bak, bak. Bak, ağlıyor mu bak?
Ağlıyor ama Asel'le paylaşmıyorum.
Neden?
Çünkü Asel kötü davranabilir.
Hmm, belki artık değişmiştir, iyi davranır.
Asel kötü davranan bir çocuk.
Hmm, belki değişmiştir ama uzun zamandan beri görmüyorsun ya. İnsanlar bazen kötü davranabilir. Canları sıkkın olmuş olabilir, değil mi? Herkesin öyle. Bazen o tarz.
Hayır, Asel çok kabalıklar yapıyordu.
Anladım. Şu anda ne yapıyorlar burada Nana? Yüzüyor mu Nana?
Yani yüzüyor.
Hmm. Kuzey.
Kuzey uyuyor.
Mutlu musun Kuzey? Seni göremiyorum.
Bak burada.
Ah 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 gel bakalım, gel gel, şu emziğe bak, pofuduk pofuduk pofuduk.
Buradanın içinde suyu var.
Hı hı. Sen suyla oynamayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Hmm. Bebeklerin de çok seviyor değil mi? Ama flamingoları çok sevimli.
Sıkma sıkma ağlayabilir.
Hmm, ağlar. Artık duşları bitecek mi? Ne zaman bitecek?
Bir alttan.
Tamam. Birazdan bitirelim olur mu? Çünkü yemek saatleri geliyor. Çok geç olmasın, yemeklerini de yemeleri gerekiyor.
Bak yemekleri burada.
Tamam.
Bunlar da onların ilk videonu.
Hmm. Şu an ne yapıyorsun?
Sonra da Bianca'nın suyunu dolduruyorum.
Hmm. Çok mu susamış?
Çok sus. Affedersin. Maması.
Hmm.
Baksana. Gözyaşları akıyor.
Ah kıyamam.
Oturamıyor. Bak sen çekil.
Tamam. Ben bebek Vina'yı oturtturabilir miyim koltuğa?
Oturma, oturma.
Otursun. Belki merak ediyordur annesi.
Dur, durabilir.
Otursun.
Bianca izin verirse.
Tamam.
Ama veriyor ama tuşu bittiğinde izin veriyor.
Tamam. Bianca, oturabilir miyim koltuğuna?
Fırladım seni. Oturabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam, izin verdiyse otursun. Burada otur. Neden ağlıyorsun bebek Vina?
Ağlamayın diye takılı dur şurada. Sen şurada oturabilirsin.
Tamam, orada dursun. Tamam, burada dursun o zaman. Burada dursun.
Ben de şurada oturayım. Ben şöyle.
Bunlar bebeklerinin tabakları mı?
Evet bebeklerim.
Hmm, burada da var. Onları da yıkayalım, olur mu?
Bunun adı? Hmm. Bunun adı hmm, şu esmer olan adı Dersus.
Daysus. Hmm. Onun ismi değişti galiba.
Dersus.
Alikom hangisi? Bir gösterir misin Alikom'u?
Bu da bu Alikom.
Kaldırabilir misin sudan Alikom'u? Çok merak ettim. Sanki onu esmer mi Alikom?
Alikom esmer ama bu Dersus.
Sanki Alikom'u bir şeye batırmışlar gibi. Ne dersin?
Ben onu Nutella'ya batırdım.
Şaka yapıyorsun. Hii, sen Nutella'ya mı batırdılar seni?
Bu, bu da Dersus.
Daysus. Peki Nana orada mı?
Nana bu.
Hangisi? Bir gösterebilir misin bana? Hmm, Nana, emziğin çok farklı.
Bak bunu da
Bakmak istiyorum. Evet. Emziğin çok farklı Nana. Peki neden bunun da duş almasına izin vermiyorsun? Bu da şapkalı güzel bir kız. Yazık, o da duş alsın bence. Ne dersin Mina?
olmaz.
Burada dursun peki, izlesin olur mu?
Olmaz.
Hmm, tamam. Sen burada kal, üzgünüm. Peki bu at gelsin mi?
O suyun içinde kaybolabilir.
Onu da, o... Neden?
Çünkü o ıslak ıslak balkonda kuruması lazım.
Hmm, tamam, burada dursun, kurusun o zaman biraz, olur mu? Burada bir bebeğinin emziği kalmış.
Bu Bianca.
Ah.
Bianca'nın gözyaşları akıyor. Baksana.
Bakayım.
Ağlıyor.
Aa, Bianca, neden ağlıyorsun? Bakmak istiyorum gözyaşlarına. <gasps> Bakayım. Ah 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 ah.
Bunun da mı gözyaşları akıyor bebek Vina? Ah Bianca canım. Belki tekneden atlarsa mutlu olur. Atla bakalım. Hoppa. Ben de atlayabilir miyim tekneden Vina?
Evet.
Hadi bakalım sen atla. Vina yardımcı olur musun? Bebek Vina da atlasın. Hoppa. Bence artık yeter. Güzelce yıkandılar. Artık birazcık da şampuan, duş jeli. Durulayalım onları, olur mu? Vinacığım.
Tamam.
Hmm.
Hadi şu ters. Bu beyaz rengiydi.
Ah, emzikler karıştı.
Ve hadi şöyle. Bunun diyor bu. Tıkı tıkı.
Tamam. Hadi tak bakalım emziğini. Tamam.
Mutlu aldı.
Ah, nasıl mutlu oldu baksana. Can simidini takalım mı?
Takı, takma takma.
Tamam.
Havuz için.
Ha, havuz, artık havuza girmeyecek mi?
Evet.
Şu an ne yapıyorsun peki?
Gözyaşı akacak.
Bakayım.
Bak.
Göremedim. Ay bebek Vina gözyaşın akıyor hakikaten. Ah ah, neden ağlıyorsun? Üşümüş olabilirler annesi. Bence artık sudan çıkaralım. Ne dersin? Vinacığım onları sudan çıkaralım mı?
Evet.
Buraya koyalım yavaş yavaş. Çıkar arkadaşlarını, kurusunlar burada. Biz onları kurulayalım.
Kuzey.
Kuzeycim sen de gel bakalım. Yavaş.
Tabaklarını yıkayacak mısın?
Tabaklarım yıkamayacak.
Neden?
Hayır, yine duş alacaklar.
Artık bence son verelim. Olur mu?
Hayır, üşümediler, ağlamıyorlar. Emziklerini çıkarttıklarımız için ağlıyorlar.
Hmm. Hayır artık ama çok uzun sürdü ya, o yüzden söyledim.
Hayır, onlar oyuncak ya, seni anlamayabilir.
Hmm. Onlar oyuncak olduğu için beni anlamazlar mı?
Bu bebeği...
Daysus mu bunun adı şimdi?
Evet, anne ya, yardım eder misin?
Merhaba Daysus.
Alikom'un ağzına sığmıyor.
Merhaba Nana. Merhaba bebek Vina. Çok güzel olmuşsunuz. Mis gibi kokuyorsunuz. Merhaba. Tamam.
Alikom bebeğim sığmıyor.
Şöyle dene bakalım.
Neden sığmıyor?
Artık kapatıyorum Vinacığım.
Kapatma.
Tamam artık son sayacağım, tamam mı?
Sayma.
Hadi arkadaşlarına hoşça kal de, duş süreniz bitti de, tamam mı? Hoşça kal arkadaşları.